Her gün gökyüzüne bakarım, umut ararım ama kağıt parçasına değer biçer sistemimiz. Sokaklar dolu hüzünle, hayat dirençle kararır. Sistemin çığlığı duyulmaz, duvarlar arasında kaybolur. Ekonomi sözde büyür ama çoğumuz aç, adalet yok, her yanı saran bir kara bulut. Eğitim diyoruz ama kitaplar yok raflarda. Sistemin çığlığı kulağımızda bir yankı. Sorunlar var, çözüm yok. Yeraltı yaşam, sokaklar zehir solur. Politika kör, insanlık suskun. Sistemin çığlığı duymazdan gelinir. Sosyal medya güldürüyor, gerçekleri saklar. Sistemin çığlığı duyulmaz çünkü herkes meşgul. Hayat pahalı, gelir düşük. Sessiz çığlık sokaklarda yankılanır. Gökyüzüne bakıyorum, umutsuzluğun gölgesi kağıt paralar arasında kaybolan insanlık resmi. Sokaklar dolu hüzünle, hayat dirençle kararır. Sistemin çığlığı kulaklarımızda bir yankı bırakır. Ekonomi adı altında bir oyun. Açlık sınırları aşar, güç zehir olur. Adalet sadece sözde bir kuru kuruya. Sistemin çığlığı duymazdan gelinir duvarlar arasında. Sorunlar var, çözüm yok. Yeraltı yaşam, sokaklar zehir solur. Politika kör, insanlık suskun. Sistemin çığlığı duymazdan gelinir duvarlar arasında. Sorunlar var, çözüm yok. Yeraltı yaşam, sokaklar zehir solur. Politika kör, insanlık suskun. Sistemin çığlığı duymazdan gelinir. Sosyal medya güldürüyor, gerçekleri saklar. Sistemin çığlığı duyulmaz çünkü herkes meşgul. Hayat pahalı, gelir düşük. Sessiz çığlık sokaklarda yankılanır. Gökyüzüne bakıyorum, umutsuzluğun gölgesi kağıt paralar arasında kaybolan insanlık resmi. Sokaklar dolu hüzünle, hayat dirençle kararır. Sistemin çığlığı kulaklarımızda bir yığılık. Sessiz çığlık sokaklarda dolaşır. Sosyal medya bir maske, gerçekler saklanır. Hayat pahalı, gelir düşük. Sistemin çığlığı duyulmaz, herkes meşgul. Kelimelerim direniş, şarkımda bir çığlık. Sistemin çarkları dönerken insanlık suskun. Sorular sorulur, cevap yok. Sistemin çığlığı sokaklarda kaybolur.